Buraya yetkili kişiler gelsinler. Bu sorun da belediyenin sorunudur. Belediye bunu çözülmesi acildir. Önümüzde yaz var. Bu metruk evlerin tümünün yıkılması, yerini temizlemesi, çöp konteyneri getirmesi, bu çukurların derhal ya onarım yapılması ya genelin parke taşların yapılması, kaldırımlar. Biz bunu acilen istiyoruz ve hak, hakkımızdır. Hakkımızı da söke söke alacağız. Tepeye acilen talebi buraya tertemiz bir temizlik. Buranın bu metruk evler çok tehlikelidir. Bunlar balıcılardır, uyuşturucu, kötü niyetli insanlar, çöpler var, balık atmışlar, koku veriyor, insanlar oradan geçemiyor, borunu kapatıyor. Yani biz e, diğer vatandaşlar ne farkımız var? Ben hizmet istiyorum. Ben onlarda iş istemiyorum, kendim için bir şey istemiyorum. Ama vatandaşım hak ettiği her şeye hakkımızdır. Yapılmasını saygıyla rica ediyorum. Yapılmasını istiyorum.